Evet, devam ediyoruz kripto gündeme ve stüdyo konuğumuz Berke Oktay, finansal analist. Kendisiyle geçtiğimiz haftalarda bir Skype bağlantısı yapmıştık ama o Skype bağlantısının netliği çok iyi değildi Berke Bey, hatırlarsanız.
Maalesef, evet.
Ben de böyle e, size vicdanen de hem sorumlu oldum hem de analizlerinizi buradan canlı canlı duymak istiyorum. Hoş geldiniz öncelikle.
Evet, daha iyi olacak. Hoş bulduk, merhabalar.
E, merhabalar. Şimdi sizin tabii çok fazla analiziniz var. Ben Twitter'dan da takipleşiyorum ve oradan hani buradan yayına katılmanız için de çok rica ettim.
Evet.
Teşekkür ederiz buraya kadar geldiğiniz için. İlk olarak çok fazla konuşulan konulardan bir tanesi acaba Bitcoin neyle korelasyonu var?
Rica ederim.
Yani dolar endeksiyle mi, S and P beş yüzle mi, altınla mı vesaire. Siz buraya farklı bir konu getirdiniz. Dolar endeksiyle olan korelasyonu. Lütfen devam edin.
E, dolar endeksini haftalıkta incelediğimizde ilk önce son dönemdeki bazı hareketleri değerlendirmek istiyorum. Düşen bir kanalımız vardı. Endeksimiz doksan ikiye kadar geriledi. Sonrasında biz bu kanalı oluştururken R S I'da da şu anda maalesef R S I'miz açık değil. Yine de R S I'da bir pozitif uyumsuzlukla biz bu kanalı yukarı kırmıştık. Hı hı. Bunun akabininde bizim için en önemli seviye doksan altı nokta otuz seviyesi olacaktır. doksan altı nokta otuz seviyesine kadar dolar endeksinde herhangi bir sorun gözükmüyor. Doların en azından, e, tolere edilebilir noktası burası diyebilirim. Gördüğünüz gibi fazlasıyla destek oluşturan bir seviye. Direnç oluşturmazsa ve bir sonraki seviyeye bir şey, e, hızlı bir şekilde atarsak, yüzlere atarsak, e, piyasada sorun olabilir diyebilirim.
E, şunu sormak istiyorum. Güçlü dolar tam olarak orayı bir daha açalım mı? Mesela örneğin e, son dönemde euro dolar paritesi çok güçlenmişti Berke Bey ve dolar endeksi de bundan müzdarip işte doksan üç doksan iki seviyelerine geldi ama tekrar euronun zayıflaması dolar endeksinin doksan beş seviyelerinin üzerine attı ki bundan sonraki süreçte de Amerikan seçimlerinden sonra biraz daha doların güçlenmesini bekleyen piyasa oyuncuları var. Bu Bitcoin'i nasıl etkiler? Yani doğru bir korelasyon, korelasyon var, ters bir korelasyon mu var?
E, çok güzel bir yere temas ettiniz. Euro'nun bir nokta on altılara kadar gerilediğini gördük. Aslında bunun dolar endeksi kaynaklı olduğunu da söyleyebiliriz. Haberleri bir kenara bırakıyorum. Tamamen teknik analiz yönünden bakıyorum. Sorduğunuz soruya yanıt olarak şöyle söyleyebilirim. Zaten elips beyaz bir, e, gördüğünüz gibi bunu adlandırmışım. Bitcoin'in bin dolardan yirmi bin dolara koşusu demişim. iki bin on yedi sürecinde biz endekste gerçekten ciddi geri çekilmeler yaşadık. Bitcoin'in de bin dolardan yirmi bin dolara geçişin, geçişinin sebebiydi. Bu noktadan sonra biz doksan altı nokta otuzlardan gerçekten bir direnç alırsak bu tarz bir hareketle iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi ikide, e, güzel hareketleri göreceğimize inanıyorum.
Evet, şimdi tabii burada enflasyon beklenti de çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü enflasyonun çok düşük olduğu bir noktada insanlar faizler de düşükse getiri arayışından dolayı farklı enstrümanlara da yöneliyor. Önümüzdeki dönemde bir miktar enflasyona dair artış da olacak.
Doğru.
Dolayısıyla Bitcoin fiyatlarını da etkileyecek temel unsurlardan bir tanesi olacak gibi bir tablo var.
Tabii katılıyorum.
Şimdi burada tabii Bitcoin bu kadar konuşuyoruz. E, dolar olarak haftalık olarak nasıl bir performansı var? Bir ona bakalım, bir haftalık performansa.
Evet, haftalık grafiğinde.
Sevgili rejimizden, editörümüz Kadriye Salih'ten iki numaralı grafiğimize rica edelim. on bin dolar barometresi çok kritikti herhalde burada.
Evet, on bin dolar ve on bin beş yüz dolar olarak bunu nitelendirebilirim. İsterseniz biraz grafiği, e, detaylandırmak istiyorum.
Tabii lütfen.
on bin beş yüz ve on bir bin beş yüze giden bir yolumuz vardı bizim iki bin on sekizden beri. Gördüğünüz gibi diagonal bir turkuaz trendimiz var.
Yani bayağı düşüş aslında değil mi buradan?
Evet.
Hı hı.
E, iki kere hatta yirmi bin dolar ve on dört bin dolar olarak buradan direnç gördüğümüzü söyleyebilirim. Bu diagonal trendin şu anda üstündeyiz. on bin beş yüz ve söylediğiniz gibi gerçekten on bin doların önemli olduğunu söyleyebilirim. Bu iki noktayı birazdan daha da detaylı açıklayacağım. Şimdi diplerden biraz bahsetmek istiyorum. Enflasyon beklentisinden bahsettiniz. Bitcoin haftalık grafiğinde iki bin on sekiz Aralık'ta biz Bitcoin Cash fork'u ile birlikte üç bin yüzlere kadar geri çekilme yaşadık.
Burası birinci dip, benim taraf olan.
Evet, birinci dipimiz iki bin on sekiz Aralık.
E, ne zamandı bu Berke Bey? iki bin on sekiz Aralık ayında.
Evet, Kasım'ın ortasında başladı. Bir ay sürdü bu, e, dip çalışması. Sonrasında fiyatın hızlı bir şekilde on dört bin dolara çıktığını gördük. Burada düzeltme bekleyenler çok fazla oldu. Çünkü gördüğünüz gibi agresif bir yükseliş.
Tabii her mum bayağı büyük ve iyi para kazandırmış durumda.
E, evet, üç binden on dört bine hızlı bir şekilde çıktık. Ardından tekrar bir ikinci dip. Bu da gördüğümüz gibi iki bin yirmi Mart'ında, yani pandemi çöküşünde çok önemli bir nokta olduğunu şöyle söyleyebilirim. üç bin yedi yüzde biz bir dip çalışması tekrar yaptık. üç bin yüzün zaten üstünde, hı hı. kapanış olarak da beş bin üç yüzün üstünde olduğunu varsayarsak yükselen bir dip olduğunu konuşabiliriz rahatlıkla gördüğünüz gibi.
Peki bu tabloya baktığınızda bir ve ikinci dibi anlatıyorsunuz da, yani şunun için mi anlatıyorsunuz?
Evet.
Bitcoin fiyatları şuraya kadar düşerse alınır, en azından neresinin ucuz olduğu anlamında. E, averajı dört bin beş yüz beş bin dolar gibi duruyor bir ve ikinci dibin.
Evet. Şöyle söyleyebilirim, beklediğimiz kötü tablo, tablolar gerçekleşirse, yani e, pandemi süreciyle ilgili kötü haberler alırsak on bin beş yüz ve özellikle diagonal trendimiz aşağı atarsa en azından biz beş bin, altı bin doların üstünde bir dip yaparsak biz bu kötü iki senelik süreci e, sindirdik diyebiliriz Bitcoin'de. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki adına gerçekten pozitif olacaktır. İsterseniz on bin beş yüz ve on bir bin beş yüzün de önemine kısaca bir değinmek istiyorum.
Tabii.
E, adlandırdığım üzere iki bin on dokuz Ekim'inde biz Bitcoin'de on bin beş yüzden direnç yedik. Aynı zamanda iki bin yirmi Şubat'ında ve iki bin yirmi Haziran ayında gördüğünüz gibi gerçekten e, ciddi kayıplar yaşadık burada. Şimdi bu bölgenin üstündeyiz. E, on bin beş yüz ve diagonal trendin üstünde kaldığımız müddetçe sorun yok. Bunu söyleyebilirim.
Evet, aslında net bir şekilde grafikte de şunu da görebiliyoruz. Ee, Bitcoin fiyatlarında her ne kadar dip çalışmalarından sonra bir düzeltme hareketi olsa da e, burada e, nette biraz da düşen bir kanaldan bahsediyoruz. O düşen kanal içerisinde bir yukarı yönde hareketler var.
Evet. Evet.
Peki okuduğunuz analizler vesaire hani temel anlamda Bitcoin'i destekleyebilecek bir yıl mı geçiriyoruz? Yılın geri kalanında kaldı. altı, iki üç ayımız kaldı şunun şurasında.
Evet.
Ee, analizler ne yönde? Bitcoin'in yükseliş yönünde mi yoksa düşüş yönünde mi Berke Bey?
E, temel analize baktığımızda aslında iki bin on sekizden beri bizim daha yüksek seviyeleri görmemiz gerekiyordu. E, bazı kripto para C E O'ları da buna gerçekten değindi. Mesela Neo'nun C E O'su da bununla ilgili bazı açıklamalar yaptı. Şu bölgelerde olması lazım. E, kötü dönemler yaşıyoruz ama Bitcoin ve kripto para piyasası büyümeye devam edecek diyordu. Son dönemde de gerçekten e, güzel haberler aldığımızı söyleyebilirim. Amerika ve Rusya kanadında özellikle bankaların e, Bitcoin taşıyabilme imkanı sunmasıyla birlikte işte bunların tamamının e, daha da pozitif bir etki yaratması için teknik analistlerin on bir bin beş yüzün üstünde yeni bir e, yükseliş dalgası görmesi lazım. Temel analistler için de e, özellikle daha iyi, e, güzel haberlerin alınması gerektiğini söyleyebilirim.
Evet, e, iştahlı olmak açısından e, beklentiler biraz daha olumlu.
İştahlı olmak açısından. Evet.
Lütfen sorularınızı, görüşlerinizi de YouTube hesabından aktarın. Örneğin bir izleyicimiz, Berke Hocam gerçekten çok bilgili, teşekkürler diyor konuk ettiğiniz için. E, ne demek efendim? Ben de bu piyasada işte öğreneceğimiz ve tanışacağımız çok fazla dost var. Onlardan bir tanesini de ağırlamış olduk.
Teşekkürler.
E, şimdi üçüncü grafiğimizde o zaman rica edelim. Bu üçüncü grafiğimizde tabii ki Bitcoin'in kendi içerisinde birçok rakibi de var. Hem DeFi ürünleri olarak hem de altcoin olarak. Dolayısıyla burada bir dominasyon yarışı da var. Yani e, pay kapma <laughs> yarışı diyebiliriz.
Evet.
O payda nasıl bir durumda Bitcoin şu anda?
E, isterseniz Bitcoin dominasyonu nedir bunu biraz açarak konuşmak istiyorum.
Lütfen.
Bitcoin'in sahip olduğu piyasa değerinin toplam kripto piyasasına oranı, yani Bitcoin bölü Bitcoin artı diğer kripto paralar diyebiliriz.
Hı hı.
E, şu anda Bitcoin dominasyonunda biz altmış bir nokta yetmiş seviyelerine kadar çıktık. Kırmızı bölgede bir küçük bir direnç olduğunu söyleyebilirim. Bu bölge aşılırsa altmış üç altmışları göreceğiz biz. Biraz daha geniş çerçeveden bakmak istiyorum şimdi olaya.
Hı hı. Tabii.
iki bin on sekizin başında biz Bitcoin dominasyonunda otuz beşleri gördük. Altcoin'lerin ciddi hareket yaptığı dönemdi.
iki bin on beşte oldu bu değil mi?
iki bin on sekizin başında.
Neden? iki bin on sekiz başında neden böyle bir altcoin rallisi görmüş olduk peki?
Evet. Ee, teknik analiz e, gözüyle bakmak istersen biz iki bin on altı ve iki bin on yedi arasında ciddi bir kripto boğa sezonu yaşadık. Yatırımcılar şöyle düşünmüş olabilir, biz Bitcoin'e girelim, daha güvenilir liman. Akabininde direkt altcoin'lere ben paranın aktığını düşünüyorum. Çünkü insanlar piyasaya girdikten sonra bir süre sonra daha büyük kazançlar arıyor. Bu yüzden kripto boğa piyasasında Bitcoin'in gördüğümüz gibi burada küçük geri çekilmelere rağmen altcoin'lerin daha fazla e, kazandırdığını gördük. Ben bir sonraki boğa koşusunda da tekrar böyle olacağını düşünüyorum. Zaten bir senelik kanalımız da bunun yavaş yavaş altcoin'ler lehine döndüğünü söylüyor.
Hı hı. Şimdi pandemi, Bitcoin halving neler olmuş diyorsunuz ve bunlar aslında Bitcoin halving için bakıldığında fiyat işte verilen madencilere ödülün yarılanması anlamına geliyor ama önümüzdeki dönemde Bitcoin fiyatlarının artması beklentisi de barındıran bir gelişmeydi.
Evet. Tabii.
Pandemi de olumsuz bir durumda. Bu süreçte baktığımızda dominasyonda aslında bir düşüş yaşanmış değil mi?
Evet.
Yani orada Bitcoin dominasyonda.
Genel kanalın aksine.
Evet, e, peki dominasyonun azalması demek fiyatın düşmesi anlamına mı gelir yoksa dominasyon azalırken de fiyat yükselebilir mi Berke Bey?
Aslında net bir yorum yapamayız.
Hı hı.
Bitcoin'e para giriyor olabilir ama altcoin'lere daha fazla akıyor olabilir. Çünkü altcoin'lerin de artık e, dolar paritesinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Şöyle konuşmak istiyorum. Bitcoin halving ve pandemi çöküşü dediniz. iki bin on dokuz Eylül'de biz yetmiş üçü gördük dominasyonu. Kırmızı kanalın gerçekten bu agresif trende eşlik ettiğini söyleyebilirim.
Evet.
Sonra yeşil kanala bıraktı. Biraz daha yatay farkındaysanız. Şimdi artık sarı kanaldayız.
E, altcoin'ler içinde, Bitcoin dominasyonu içinde altcoin'ler lehine şöyle bir şey söyleyebilirim. Hı hı. Nasıl Bitcoin kötü haberleri iki senedir sindiriyor ve yükselen diplerde e, başarılı bir şekilde yoluna devam ediyor. Altcoin'lerde sanki dominasyondan daha fazla çalmaya devam ediyor gibi.
E, şunu sormak istiyorum. Ethereum iki sıfır güncellemesi çok fazla konuşuldu.
Evet.
Bitcoin dominasyonunu muhtemelen olumsuz etkilemiş değil mi? Aşağı çeken temel sebeplerden çok fazla çünkü Ethereum konuştuk.
Evet, evet.
E, buradaki muhtemelen bu geri çekilmeler de Ethereum iki sıfır güncellemesine denk geliyordur zamanlama olarak.
Evet. Yaklaşık yedi sekiz aydır Ethereum Bitcoin'i e, gerçek anlamda tahtını elinden aldı diyebiliriz. Ethereum dominasyonu da on üç on dörtlere kadar çıktı bu süreçte. Daha da yara alabilir Bitcoin. Bunun için ilk önce elli sekizin kırılması lazım. Onu da söylemek istiyorum.
Peki o güncelleme oldu diyelim.
Evet.
Fiyatlamanın içerisine dahil oldu mu sizce Ethereum? Çünkü hani iyi gitti, dört yüz dolarları aştı, şu anda onun aşağısına gidiyoruz ama e, bilmiyorum, son fiyata bakmadım.
Tabii.
E, ne söylemek istersiniz? Güncelleme olduktan sonra da bunun gidecek yolu var mıdır Ethereum'un?
E, güncellemeden sonra özellikle Bitcoin'in de müsaade ettiği ölçüde şöyle söyleyebiliriz.
Heh, sağ olsun rejimiz gönderdi üç yüz kırk altı dolar seksen sent.
Evet. Bitcoin'in on bir bin beş yüzü kırmasıyla birlikte Ethereum alıcılarının da gerçekten iştahlanacağını düşünüyorum. Kripto boğa piyasasında Ethereum'un açıkçası kripto paralara daha fazla yön vereceğini düşünüyorum bu anlamda, bunu söyleyebilirim.
Çünkü orada işlem hızları çok artacak herhalde değil mi?
Evet.
Saniyede işte şu kadar işlem yapılıyorsa ee, değişik bir teknolojiye gidiyoruz.
Bir beklenti var.
O da Bitcoin'i biraz sallayabilir. Ethereum diyelim efendim. Şimdi hazır e, Berke Bey'i bulmuşken dominasyonu geçtik. Bir de çok konuşuluyor. Tabii her DeFi projesine, her kripto paraya kanmamak lazım. Bunu da bir kez daha söyleyelim. Ee, burada Berke Bey DeFi'yi anlatırken aslında market cap'lerini altcoin'lerle kıyaslamak için anlatıyoruz ama DeFi içerisinde de bazı projelerin çok sıkıntılı olduğunu biliyoruz. Onu da siz zaten dikkat çekersiniz.
Evet.
Ee, burada DeFi'nin e, piyasa kapitalizasyonuyla altcoin'lerin market cap'lerine bakıyoruz sanırım.
Evet, son dönemde özellikle şöyle bir söylenti çıktı. DeFi tokenları çok değerlenecek ve altcoin piyasasına bir e, darbe vuracak gibi söylentiler çıktı. DeFi market cap'in şu anda toplamda on beş milyarı gördüğünü söyleyebiliriz. Buna linki de katabiliriz, yirmi milyar diyebiliriz. Birazdan altcoin market cap'i gerçekten zedeledi mi ya da eski altcoin'lere e, darbe vuracak mı? Bunlarla ilgili yorumlar yapabiliriz. Şu an için gerçekten on beş yirmi milyar aslında çok da büyük bir piyasa değeri diyemem.
Evet, e, bakıldığı zaman e, buradan da görmüş olduk. Sonraki grafiğimizde de e, tabii bunu hesaplarken e, Bitcoin'in bir haftalık grafiği diye düşünüyorum değil mi? Gelen grafiğimiz bu haftalıktır sanırım.
E, altcoin market cap, evet.
Altcoin market cap, özür dilerim.
E, DeFi üzerinden değerlendirelim. Şimdi şöyle bir düşünce var. DeFi piyasasıyla birlikte altcoin'lerin canlandığı ile ilgili bazı yorumlar var. Burada gördüğümüz üzere krem şu anda kırmızı gözüküyor. yüz on yüz yirmi milyarlık bir seviyemiz var. Gerçekten önemli. Zaten son üç hafta boyunca biz dört haftanın üçünde destek almışız burayı. Burada da direnç, burada da direnç. Hı hı. Şimdi biz yüz yirmi üç milyardaysak şu an altcoin market cap'te DeFi'yi çıkardığımızda yüz sekizleri bulduğumuzu söyleyebiliriz. Çok basit bir matematik hesabıyla ve bu kırmızı bölgenin altında olacaktık. Gerçekten önemli bir trendin altında olacaktık. DeFi'nin piyasaya, e, pozitif şeyler kattığını söyleyebilirim.
Altcoin'in en azından hacim anlamında değil mi?
Evet, evet hacim anlamında kattığını söyleyebilirim.
Baktığımız zaman burada market cap anlamında.
E, yüz yirmi bölgesi tutarsa şu anda destek olduğunu söyleyebiliriz. dokuz bin sekiz yüz Bitcoin'de on bin dolar civarında bir tutunma olursa sanki buradan da altcoin market cap'in yukarıya tekrar yöneleceğini söyleyebilirim.
Ee, burada iki bin on sekizde zirve yapmışız herhalde altcoin'lerde, market cap'lerde.
Evet. Evet.
Sonra e, o zaten e, Bitcoin dominasyonu da çok düştüğü zamanlara denk geliyor. Siz az önce açıklamış olduğunuz yetmiş üçlerde sanırım.
Evet. yetmiş üç.
Evet, burada da e, alt, altcoin dominasyonu çok yüksek olduğu zamanlar. E, sonra sert gitmiş, düşmüş ama genel görüntüye baktığımız zaman da böyle bir çanak görüntüsüne doğru gidiyor. Altcoin'lerde önemli bir nokta doğru gidiyoruz gibi sanki.
Evet, çanağın yanı sıra şunu da, şundan da bahsetmek istiyorum. Elliott dalgalarında şu anda başarısız beşinci dalga diye bir e, failure fifth dediğimiz bir dalga var. Yani üçüncü dalganın daha altına sarkmayan bir fiyat gördük altcoin market cap'te. Bu aslında yüz on yüz yirminin tutmasıyla birlikte piyasayı ciddi derecede, e, yukarı itebilecek bir unsur. Çanağın da tamamlanmasıyla birlikte gördüğümüz gibi iki bin yirmi birden sonra hep konuştuğumuz gibi iki bin yirmi birden sonra ciddi hareketler gelebilir.
Evet, e, devam ediyor olacağız. Yönetmenim e, Cavit az önce süreyi söyledi ama ben Berke Bey o kadar güzel konuşuyor ki duymadım. E, onu bir alalım. Üç buçuk dakikamız var. Süremiz hayli hayli yetiyor. O zaman sonraki grafiğimizde editörümüz sevgili K D Saat'ten bir kez daha rica edelim. E, altcoin dominasyonunda bir artış var. En azından DeFi projeleri ve DeFi tokenları burada altcoin market cap anlamında pozitif yansımış analizini bulundunuz. E, burada da zaten e, ciddi anlamda yükselen bir ürün var. E, bu da Bitcoin tabii ki.
Bitcoin aylık grafiğimiz.
<laughs> Buyurun.
E, Bitcoin aylık grafiğinde şundan bahsetmek istiyorum. Bitcoin dominasyonunda kırmızı kanal ve yeşil kanaldan bahsettim. Daha yatay hareketlerin olduğunu gördük. Bitcoin aylık grafiğinde de büyük resimde baktığımızda gerçekten biraz daha yatay, olgun bir piyasaya ulaştığımızı söyleyebilirim. Özellikle aylık şu muma dikkat etmek istiyorum. iki bin yirmi Mart'ında pandemi çöküşünden sonra burada alıcılar gerçekten harekete geçti ve biz, e, ikinci bir dipi daha yüksekte yaptık. Bunun e, genel olarak özet-, özetleyecek olursam şunu söyleyebilirim. Logaritmik bir eğriden buradan bahsedebilirim. Bu eğri tutmaya devam ederse özellikle on bin doların üstünde kalırsak, e, genel anlamda da on senelik tabloda da Bitcoin'de bir problem gözükmüyor. Bunu da söylemek istiyorum.
Ee, evet ama burada genel aylık grafiğe baktığımızda çok net aslında temiz bir yükselişten bahsediyoruz.
Evet.
Ee, siz Türkiye'de Bitcoin piyasaları nasıl görüyorsunuz? Yani e, çok fazla grup var, işte görüyorum işte kripto paralarla ilgili birçok analist ve birçok işte bu işe uğraşan kişiler de görüyoruz.
E, buradaki gelişimi ve regülasyon hakkında ne diyorsunuz, ne düşünürsünüz? Çünkü biz Türkiye'de e, Kripto Gündem programıyla ilk programı yapmış olduk ve birçok kişiye de cesaret verdik.
Evet.
Bizimle birlikte birçok kripto para programı da başladı. Sizin sektörde böyle katılım anlamında nasıl gidiyor?
Özellikle iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan sonra şöyle söyleyelim, ikinci dipten sonra ciddi bir katılım oldu. Ee, içerik üretme anlamında da insanların daha fazla piyasaya katkı sağladığını söyleyebiliriz. Hı hı. iki bin yirminin sonrasında, halving sonrasında bunun daha fazla artacağını düşünüyorum. Tabii ki regülasyonlara da ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ben e, fikrimi o yandan kullanmak isterim.
Evet, yani regülasyon tabii ki çok çok önemli. İşte bu regülasyonlar içinde öncelikle piyasanın da gelişmesi lazım.
Tabii.
Daha öncesinde e, birçok piyasada bakıldığı zaman çok yeniydi ve regülasyon noktasına gelinmiş oldu. E, yatırımcı bilgisi açısından neler söylemek istersiniz? Yani insanlar Bitcoin ve kripto para piyasalarında biraz daha bilinçli mi yoksa diğer geleneksel piyasalardaki gibi öğrenmeleri mi gerekiyor?
E, bilinçsiz olduğunu söyleyebilirim. Zaten regülasyonları da bu yüzden istediğimizi söyleyebilirim. Çünkü insanların Bitcoin'e güvenli liman olarak bakması için en azından devletler tarafından daha ılımlı yaklaşılması gerektiğini söyleyelim. Bankaların e, portföylerine eklemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu grafiğe tek başına bakan bir yatırımcı kötü bir görüntü olmadığını söyleyebilir. Siz de söylediğiniz gerçekten temiz bir görüntü. E, iki bin yirmi sonrasında regülasyonların ya da e, devletlerin ılımlı yaklaşmasıyla birlikte ben yeni bir yatırımcı dalgasının geleceğini düşünüyorum.
Ee, burada tabii fiyatlar arttıkça da o da aslında bir gel gel oluyor ürün anlamında.
Evet.
Tıpkı Borsa İstanbul'da belki faizler düşünce insanlar düşük faiz ortamında parasını Türk lirasına yatırmak yerine Borsa İstanbul'a yatırmayı tercih etmişti. Ya da işte Bitcoin alalım mı vesaire soruları var. Ee, diyelim aslında konuşacak çok konu var ama çok teşekkür ederiz yayınımıza kıymetli katkılarınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet, bir son dakika bilgisi de Kadriye Salih reklama gitmeden beni yine çalıştırıyor efendim editörümüz diyelim. Hemen ona bir bakmış olalım. Borsa İstanbul'da efendim halka arzlarda talep toplama yöntemleri ve dağıtım aşamasına ilişkin kurallarda yeni bir düzenleme gelmiş. Ee, birden fazla hesabı bulunan yatırımcıların talepleri yatırımcı bazında konsolide edilerek tek hesaptan iletilecek halka arzlarda böylelikle en azından bu farklı farklı hesaplardan talep iletmeden dolayı yaşanan E, adaletsizlik diyelim ya da hak geçme önlenmeye çalışıyor Borsa İstanbul tarafından. Kısa bir efendim aradan sonra devam ediyoruz.